Bul beni Batu. Ya Bülent.
Büyük kurt.
Korktun amına koyayım.
Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Oğlum çok kötü ilerliyorum ha.
Tam mavi takım önde.
Kafadan. Kan kurdu.
Kazanıyor. Rakiplere ölüm.
Yoruldum ama.
Videoda.
Ölmekten yoruldum ama.
Bütün düşmanları yok edin.
Bul beni Batu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ya amına kodum merdiven çıkmıyor be. Bozuk mu?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Ya.
Büyük kurt.
Mousepad'in alanı bitiyor amına koyayım, vuramıyor.
Rakiplere ölüm.
Mousepad'in alanı bitiyor, vuramıyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Üçlü combo. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde.
Tam kafadan.
Kazanıyor. Kan kurdu. Rakiplere ölüm.
Batu ses falan alma.
Canavar kurt. Rakiplere ölüm.
Videodasın video.
Ölüm kurdu. Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok. Tam kafadan. Mavi takım önde.
Büyük kurt.
Kazanıyor. Rakiplere ölüm. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Mavi takım önde.
Süper. Kazanıyor.
Rakiplere ölüm.
360 deneyeceğim.
Bütün düşmanları yok edin. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. İkili combo. Görev tamam.
Savaş kurdu. Kazandık.
Rakiplere ölüm.